Ha? <laughs> Geldiler. Cami önüne geldi, yemekler dağılmaya başladı. Hayır.
Ben bir serteden verim diyor.
Heh.
Peçete de açın da peçete de verin. Yaşarsan iki kişi değil mi?
Kahveye götürdüm yenge ben.
Halime abla sen pilavı da pişirmişsin, helvayı Turşunun ağzındaki abla.
Han kaşığı alacak bu yanına gel.
Sırayla dağıtıcılar gelsin de. Kuzum otur şöyle köşeye. Peçetelerin ağzını aç bak yenge.
Yaşar, ne yapıyorsun ablam? İyi misin?
İyi, onu neyle yapıştırdın ya?
Yapıştırdım öyle. Ya kırıldı kırıldı. Yaşar kırıldı kırıldı da geçici. Şahin yok ya, geçici. Ramazan amca ne yapıyorsun? Ha Ramazan amca ne yapıyorsun?
Vallahi verirlerse çorba yiyeceğiz. Vermezlerse bırak şimdi.
Pilavından helva biz pişirdik. Pilavından helva biz pişirdik.
İyi bakalım.
Hı.
Vereceğiz dayıcım, vereceğiz.
Bana vereceksin de işte vereceğim yok.
Akraba dur bu ya. Ha.
Ya ben sen bir dur. Sen oradan bak.
Al Hatice, ben, ben şuradan şeyimi koyayım.
Ver ver.
O, o pilavmış, o pilav. Al ben şuradan bak.
Pilavı kat oradan.
Ben şuradan turşuyu koyayım Fadime gibi sen oradan helvayı koy. O tarafa geçeyim sıraya.
Kaldırdıya gerek yok.
Kaşıklarınızı almayı unutmayın bak oradan. Süleyman dayı turşuyu var al o tarafta.
Lastik patladı. Bizim arabanın lastiği patladı.
Deme ya.
Sahipsiz lekeyi almayın ya.
Helva da kat. Kat bunlara helva. Odun ver bir tane.
Halime abla buradan al sen. Halime abla buradan al bak böyle. Buradan. Buradan böyle gidiyor bak.
Tamam. O öyle olur.
Ha, ha yaşa ha. Ha Fadime abla sen benden al.
İki tane daha kaçacağım sen böyle.
Tabak oradan getirmeyin. Buradan bir kıyıdan verin gidin. Öyle olmaz.
Bak bu kıyıdan vereceğiz Fadime abla.
Bir oradan bir oradan olmaz. Ha. Ha.
Ben buradan.
Desene kim
Balonum nerede?
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Kesene bereket.
Görün o da sıraya gidiyor. Suyumuzu alın. Yaşa o peçetelerin ağzını açma lan peçeteyi.
Kat amca.
Merakını da
Hey, akrabalar.
Yemeğe kalsın.
Ona ayran koymamış Fatih yenge, ayran ve Yaşar'ın elindeki.
Şuna pilav ver. Var o da var, ayran var.
Şimdi senin buraya geçsen daha iyi.
Tamam yeter. Buna turşu var mı?
Tamam iyi.
Var var, getir bu tarafa.
Allah kabul etsin bana.
Afiyet olsun.
Bir tane kaşık aldım.
Güzel. Alsanız ya kız.
Bir tane kaşık.
Böyle çıkacaksan çık kasaya.
Gizem hoş geldin de. Kadiriye Gizem hoş geldin. Eda nerede? Eda nerede? Sağ ol, hoş geldin. Eda nerede?
Hoş geldin. Sağ ol Kadiriyeciğim. Hoş geldin bakalım.
Sıraya girin. Alın. Buradan ver.
Hoş geldin. Hoş geldin. İyiyiz iyiyiz. İş başındayız biz, çekimdeyiz. Hı.
Turşu da alın bak, turşu da alın. Al Kadiriye. Güzel. Getir dayı.
Buyur baba dur.
Dayı turşu burada.
Tamam.
Tabaklarını su alın. Halime yengeme de götürüyor İbrahim dayı. Ona da götürüyor o da. Vallahi yemek yaptır sana, acıktım ne ha. Geçen sene bağırıyordu kahvenin önünde yor yemek yaptı.
Yine yine var ya.
Kadiriye. Şuraya geç bak parçayla Fadime yenge buydur.
Ha, Gülsüm. Gülsüm ana şunu koy.
Heh. Allah Halime yenge aç bırakırsan yemek yaparsın ha.
Ya kaşıklar nereye?
Kaşıkla aç teyzem ben. Bak şuradan da kaşığınızı alın. Kıyas dayı. Buradan kaşığınızı alın bak kaşıkçı o da.
Dayı ne yapıyorsun?
Kadiriye ayranını alamamışsın ya.
Biz de iyiyiz işte.
Şu verecek mi bana?
Vereyim bir dakika.
Ve bu ya turşu ve bu dayıma çok ve acık.
Helva da var.
Ha. Çok iyisin.
Kadiriye. Kadiriye. Eda. Hoş geldin. Helvanızı alın kız.
Suyun daha çok dolduruyor ya.
Hatice. Tamam kaç tane götür. Fadime abla. İki tane sağlı hocalı götürecek. Süleyman abi. Süleyman abi sağlı hocalı götürecek. Ha bunu koy ver. Dur.
Turşusu.
Şunları muhtara koyuver bir. Bak Süleyman abi oradan al bak. Süleyman abi. Oradan al bak Fadime yenge.
Ver. Abla iki tane oldu.
Eda. Eda. Helva da alın kız. Helva çok güzel alın.
Hadi pilav katsana sana.
Herkes bir yanına acıkır diyor ya.
Tamam helvayı da koy.
Aynen aynen.
Acıkır mesela aslında sıraya girsin.
Hmm.
Kadiriye.
Ayranı bak sen ya, ayranı da ver.
A Kadiriye. Kadiriye. Bir tabağa koy git helva tablete.
Tamam. Hatta ayranı da koy yan yanına. Ayranı da koy.
Ben koyuyorum, ben böyle geleceğiz. Hı.
Soldan sağdan
Kaşığını aldın mı?
pilav koyuver Fatma yenge bana.
Gülüm sen rengi turşunu da al.
Ağzın hoş geldin ya.
Sen getiriversen Süleyman.
Neyi?
Evet.
Nereye getirmeyeceğim?
Allah kabul
Götür
Afiyet olsun.
Ya kendine tekrar alır.
Ha gülüm sen. Alasın gülüm sen. Sen muhtardansın.
Kendine tekrar alırsın.
Belki doktora gideceğim. Tabii zengin. Al getir.
Elif, Elif, Neşeli Elif gel.
Vallahi elimden koyuyorlar artık baş olmuyor çatallar. Sağla yedin mi?
Hı? Ha, teşekkür ederim.
Zeynep, Zeynep. Çağla turşusu. Sıkıcı o.
Teyzen değil mi o? Daha orada.
Aa nerede teyzem? Amin inşallah. Ha.
Orada, orada yeter ileride.
Nerede? Kız ben görmedim.
Daha ileride ya.
Hatice! Teyzem çağırsana da gitmiş şey yemeden.
Buradan gitti. Yemeden buradan geçti gitti ya.
Görmedim. Hoş bulduk Nazım. Afiyet olsun.
Defne yani orada.
Turşu burada. Hatice!
Tamam.
Teyzem çağırsın ya.
Turşu vereceksin ne olur oraya.
Vereceğim gel.
Anne! Anne!
Oradan alıyorlar tableti. Teyzem, Hatice, teyzem yemeden eve gidiyor ya.
Anne! Bakar mısın anne? Anneciğim bakar mısın?
Turşuyu oradan al.
Ayşe teyze niye gitti o yemeden? Helva da Kadir'e temiz almadı. Kadir'e şey de almadılar. Erkek.
Hadi de gay kolum ağırdı ya.
Şuna koydur verin helva. Hadi Hatice, şuna Eda'ya helva koyuversene, hiçbir almadı helva.
Yeter yeter yeter.
Eda'yı. Kadiriye'yle yolla. Kadiriye yolla. Kadiriye'ye.
Gelmeyecekler mi?
Oraya götürdüler. Evlerinde yiyeceklermiş, götürdüler.
Defne'nin annesi aldı.
Hayır, helvalarını almadılar. Getir dayı, dayı getir.
Eve gittiler. Kapı.
Yesin yesin al.
Kadiriye helva koy be bir tablete.
Tuttu mu vereceksin? Ver bakalım ya nasıl bir şey.
Aha dayı ye.
Tamam.
Yeter yeter.
Ay vallahi.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
Ayranlarınızı unutmayın.
Ayran aldın mı? Afiyet olsun.
Pilav yemiyorum. Hadi turşu da var. Pilav da var.
Gülsüm o kim? O kim o çantalı adam?
Yabancı.
Hmm.
Bir de ayran.
Afiyet olsun.
Bir kaşık ver. Tamam.
Sen
Yok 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 tamam.
Hoş bulduk Ayşe. Ayran istiyor mu abi?
Sağ ol bacım.
Ayran.
Ben Doktor Hatice'nin babası olurum.
Ayran istiyor mu?
Ha.
Yok, hayır, hayır. Yok, bu yeter, bu yeter.
Bir de ayran verin koca dayıma.
Çok.
Hoca dayım Kur'an okuyuverecekti ya. Hani gelmedi ya.
Tabak verin buraya.
Yaşar büyük.
Kur'an okuyuverecekti. Babam demedim. Babam demedim ona Kur'an okuyuverecekti ya. Babam dede dedim ya. Burada mevlid okuyuversin, Kur'an okuyuversin dediydim ya.
Vallahi diye olmaz öyle.
Hoş bulduk. Git buraya yolla git.
Kestim. Gel.
O zaman ben gideyim.
Çabuk gelsin git burada Kur'an okuyuversin dede dediydim babama.
Yenge kahvede misafirler var, onları da alacağız.
Ne yapıyorsun?
Ayşe yenge çabuk yolla git orada Kur'an okuyuversin.
Sen ne dedin, ben seni arıyorum Yaşar.
Ha. Sonra çok kaçacak.
Neşeli gelin Elif.
Elif geç geç.
Bay bay et bu yo.
Bay bay, selam selam. Allah kabul etsin.
Tamam.
Afiyet olsun.
Geldin ya.
Getir dayı dayı getir. Pilav o da pilav iki tane. Eda. Kız. Ne yiyeceksen götür.
Sen de bayağı
Ne istiyorsun?
Yağlı yerim oğlum abi.
Şimdi götür.
Bir şey olmaz vallahi ya.
Kaç tablet? Kaç tablet kız?
Ben sıkıştırma ya.
Gülsüm. Yan bu yana olur işte.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Fatma yenge.
Hamış abla.
Şunları koyup bana verir misin?
Hamış abla gu.
Çağırdı koca dayı. Abla çağırdın galiba. Herhalde haberimiz yoktu. Afiyet olsun.
<laughs> Hamış abla gu, o da u diyor ya. <laughs> Biri <laughs> ya. Elif herhalde markalı gömlek alacak.
Hatice. Hatice de helva yap.
Başka şey alalım.
Yenge bir tane kaşık bu. Elif abla.
Sen Lacoste ona mı dedin?
Hadi abla helvasını da koy da ver onun.
Sen bunları nasıl götüreceksin?
Kaşığı nereden
Ayşe teyzem bak kaşık burada.
Bize lazım şimdi lan.
Kaşık burada burada.
Kahvede misafirler var, onları götürelim. Ya Raziye, Raziye de alıverelim la.
Üç beş tane kaşık ver. Tamam yeter yeter.
Yeter.
Sen görevini yap. Niye çok geldi dedin ya?
Hep geliyorsun sen ya. Nerede bunlar?
Kaşığı hepten canım. Eda. Nereye gitti o?
Hadi hadi bağır.
Bir daha geleceğim dedi ya.
Al şunu koy o zaman gel, geldim verirsin.
Birime bir şey ver.
Sen
Zenigo, Zenigo.
At yere yemeyeceğiz.
Gülsüm. Gözünün yanına.
Kaşıklar alındı fazla da duydum.
geldiler.
Ben sana sert şeyler gitti tamam neyse.
Kaşık var kaşık.
Anneleri gelme diyor.
Doyursun diye bir şeydik. Yeng.
Ben size helva niye almadım?
Kendim de yiyeyim öyle dururum gari.
Gülsüm.
Biraz neme götürüverelim.
Yürüsün yenge yürü.
Şey Fadime abla. Hem de ablaya bu versene.
Yetiyor sıra damlıyor hadi.
Biz de burada yiyem de.
Bu benim tabak olacak nasip olur
Gitti buradan.
Teyzem burada.
valla. Kendim yiyeyim de ona da öyle etmedi diyor.
Hatice Ahmet de ayır bak.
Yine biraz neme kat şuna.
Ha ha.
Selma'ya da gelecek.
Kız az götürün ya.
Biraz neme.
Gülümse.
Hey.
Yeter yeter. Olsun lazım de gari az olsun.
Tamam tamam.
Az daha katıverin. Ya yetmesin de gari.
Hı.
O lakız dedim şuradan e, V yaka oluyor ya.
Fadime yenge geliyor.
Ha,
Hem de abla.
Allah bereket.
o zaman inşallah almamıştır Şahin gidip de.
Şey Fadime abla bir tane hem de ablaya ver.
Almasın fark etmez ya.
Tamam mı? <laughs>
Kız bir şey olmaz. Ben sen anlarsın diyor.
Yo biz biz
Yemek yiyin yemek.
kim o?
Askerlere koy. Yemiyorlar.
Gitti.
Yemedim. Yemedile mi?
E muhtar karısı gibi koşsaydın önlerine de. Durun deseydin ya. Niye durun demedin? Ama daha oraya gitti, daha oraya gitti. Git git. Hey! Gülümser. Oraya gittiler. Ünle. Daha bak.
Götürme götürme.
Daha bak jandarma oraya gitti. Ha.
Şükür dayı götür bugün bol.
Koş. Jandarmalar da yesin.
Biz lokanta.
Şu turşu.
Bu kimin? Götür karına götür.
Tamam.
Aa Şükür dayı karına götür. Döndü ver onu Şükür dayıya bir.
Anam geldim bura.
Veysel amca.
Kim yaşlıysa götür.
Gelmedi götürüver Veysel amca.
Yenge.
Şey.
Ye ye.
Veysel amca. Keloğlan amcanın gazları götür be Keloğlan.
Şu hani turşu be Said abi turşu.
Veysel amca ninene de yolla.
Said abi turşu be.
İzmir'de, İzmir'de.
Ha gel.
İzmir'de o.
Yok mu burada?
Nimet götürdü ya.
Dur dayı biraz daha turşu.
Tamam yeter. Buna ayran koyacaksın yenge. Yedi ya. Yemedim o. Yedi herhalde.
Getireceğim ben getireceğim.
Üç kilo.
Helva koy.
Babam da gelseyse ya.
Yok bir tane kaldı. Helva kaçacaklar.
Çek o hay helva koy.
Şey, jandarma çağırsana.
Ha.
Nerede?
Şuna katla yenge pilavdan.
Ha, oraya götürecek. Şey, jandarmalara götürecekmiş bu şey Süleyman dayı.
Vallahi benim pilav orada kaldı yiyemedim.
Çoğunlayalım nasıl götürecek?
Şey dört tane onlar.
Ha, çok. Ha, bu, nasıl götüreceğim dedim. Ben onlara gelince.
Gülümserle iki seferde götürdüm.
Ha.
Bunlar askerlere.
Ha gülümser yenge askerlere.
Vallahi benimki kaldı yiyemedim ha.
Sen muhtar kalsın sonra ye.
Sen şura hopla doyasya kadar ye.
Senden biz.
Hadi yenge koy.
Pilav kat.
Ve Veysel senden biz en son.
Hadi yenge koy.
Biz daha yemedik kız.
Daha hiçbirimiz yemedik.
Hiç yemedik gerçekten.
Getir.
Dondurma yemedik orada kaldı.
Döndü, döndü. Dondurmayı dolu okudun mu kız? Dondurmayı bozuluyor kocaydı.
Konuş iyi.
Pilava.
Turşu katsana abla şuna bir. Abla turşu kat.
Abla turşu kat.
Turşu koy ben bana.
Kaşıkla Ayşe teyzemle.
Şuna pilav katsana.
Eda çocukları falan alıver. Tamam tamam verdim artık aldım. Hadi yenge. Şuna bir daha koyuverir misin? Zeynep değil mi? Eda Zeynep'e de yedir. Afiyet sağ olun.
Hanim, Hanim abla ne yapıyorsun?
Hayır yemeğe geldim kızım.
İyi.
Bir de helva koyuver. Hatice. Şuna helva da koyuversene.
O yaşlanmış ya. Yaşlılar gel titriyor.
Aman bura bura. Turşu.
Hadi be yenge kalk.
Yenge sadece pilav kat, helva katma.
Yazdır abla şunu.
Zeynep.
Melisa'ya da götür.
Götürün onu kun arabaya koydum.
Zeynep, Zeynep amcaya da götür.
İyi.
Yenge turşu da kat.
Yok o işe gitti benim çalışma. Hatice Eda'yı
Veriyorum bekle. Hayda.
Şey bekle bekle. Ha vereyim bunu. Hadi yenge bunu da Zeynep amcaya koyuversene.
Şu cıbara turşu koyuver bu yo. Yaşar'a Yaşar'a. Daha Yaşar'a turşu koyuver bu yo.
Suyundan koy la. Suyu yok.
Acele
Suyunu süzdük.
Adamlar kaymakam geldi.
Ha Zeynep amca al koy götür. Kaşığını da al oradan.
Turşu ver ha.
Al bak sen.
Ha, koy koy. Kaldı. Şey, kaymakam gelecekmiş. Adamlar arabaya koyacaklar şeyleri.
Tamam koy verin abi işte. Kaşıkları oraya koy oradan tableti koysun ama hadi. Turşu
Var var.
Kız kimin ya ki?
Ayran da ver.
Jandarma. Komutanla. İkisini ettik geldik de. Bunlar da. Kaymakam geldi.
Hayır az, az koydum turşuyu da ondan soruyorum.
Hadi abla şunu kenarına
Teyze kaşığını koyuyor.
Turşusunu da koy. Ayranını da al. Aldın mı?
Getir şunu ya.
Turşuyu da şu köşeye kat. Tamam sağ ol.
Bir kıyına da turşu koy.
Kurulu veriyor çanakla.
Şunu işe Zeynep amca aldım. Aldım baba. Ha, tamam. Şunu Ayşe teyzeme koy ve bu acıkmış.
Şunu turşu koy.
Hatice. Eda'yı anamla teyzeme yolla bu yok.
Götürmesin. Eda. Eda. Ebene de yemek götürsene.
Bereketli olsun. Hoş geldin.
Ayşe teyze turşu koy verin getir.
Ne koyacağım?
Turşu turşu.
O durmuş hatice. Bir de Müslüman'a alıvereyim de sandalye bir iş çıkmadan.
Ye.
Yege gitti sandalye.
Benim adam gelmedi. Nerelerde?
Hatice'nin oraya koy.
Vallahi bilmiyorum. Bak
<laughs> Allah kabul etsin.
Sağ olun Ülker yenge, teşekkürler. Elinize sağlık. Sizin sayenizde yaptık hep beraber.
Allah
Teşekkürler hepinize.
Allah kabul etsin. Çok versin.
Amin inşallah.
Allah birini bin etsin.
Cümlemize.
Bu kö Aynen köylüyü doyurdun.
Sadece bana değil hepimize.
Ha maşallah. Ha.
Helva mı istiyorsun dayı?
Ayşe yenge alın şey Hikmet abim alıversin Ayşe teyze.
Al fıstıklı yerinden ye.
Hepsine helva koydum.
Aha.
Pilav mı koydum? Hepsine pilav mı koydum?
Afiyet olsun.
Hadi yenge. Hikmet abime. Emine teyze alıvereceksin onu da al. Yazlar yengem alıverecek.
Nimet tabletini al.
Nimet gelin tabletini al. Kaşığını da al.
Bak Pakize yengeyi kızdırmayın, alın.
Evet.
Yiyin bol bol.
Beni biliyor musun?
Biliyorum. O gün görmedim de ben gördüm bak.
Ha.
Karartıdaydım, o gün görmedim.
Azıcık daha havla koyuver. Katı veren koy. Ye, bu yenge bastı kısacak kısacak yesin dedi.
Hadi gel şuraya kat sen.
Hayır ben helvayı çok seviyorum. Ufak yere.
Ayran oradan.
Hadi.
Yeter şey yetmese kaynana. Allah kabul etsin.
Yazbar.
Afiyet olsun.
Bu kimin?
Yazbar.
Ayran da al kaynana.
Bu kimin?
Aynasını ayran ve Emine yengenin.
Bilmiyorum ben.
Ben de Hatice sanıyorum seni. <laughs>
Hadi ha, onu Badiş yenge kocasına istiyordu.
Nasıl götüreceğim?
Ay. Daha Meyrem ne geliyor ona veririz ya.
Sen verdin bana. Hikmet abinin dedi.
He aç teyze.
Geleni giden çekiyor ülkeyi.
Tabii.
Aynen.
Kim geldi kim gelmedi?
Yengem geleni giden çekiyor.
Yani.
Çekimciyim.
Fatma abla o pilavdan da kaçacaksınız mı acık başına?
Fadime abla bana Hatice diye veriyorsun dürtüyorsun, veriyorsun dürtüyorsun.
Çeki ondan katarız. Vallahi.
<laughs> Hatice diye.
Hatice diyorum boyuna.
Afiyet olsun.
Ha, yiyin gali yiyin.
Afiyet olsun.
Oturun da yiyin, hak ettiniz.
Hadi teyze insan varsa Halil amcaya da götür be.
Tavuk da yesin.
Sağ ol, hoş geldin. İki tane verelim.
Kocasına da ver.
Götür benim, benim kendi kocamın kaybı.
Ayran.
Ha kendi kocanı da ver bak.
Gelmedi.
Ayrım vallahi kaybederseniz sonra ben suçlu.
Tabak al Hanife yenge. Tabak al.
Hadi yenge al şunu.
Va va turşu da alın.
Tut tut şunu.
Meryem Cumhur'a turşu.
Hemen yemek götürün gelin hadi.
Turşu koy ver Gülsüm.
Abla, Yazbar ablayla götüreceğiniz bak.
إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم.
Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Vafu anna vağfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme inna nes'eluke rahmeten min indike tehdi biha rav'ana ve telüm biha şasena ve tecma'u biha şemlena ve teşfi biha merzana ve tüzekki biha amalena ve tulhimna biha rüştena ya cami'an nas. Allahümme ecma evladu ümmeti Muhammedin ila nuri hidayetike ya cami'an nas. Allahümme ensur men nasaraddin ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme münzilel kitab seri'ul hisab ihsimül ahsab. Allahümme ehzimhum ve ensurna aleyhim ve zelzilhum. Allahümme ya mücibel muztarrin ve ya sarihal mekrubin. İkşif anna hemmena ve gammena ve kürbetena fe inneke tera ma nezele ve bil müminine cemi'a. Allahümme estur avratena ve amin ravatena ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin yegane haliki ve sahibi olan ulu Allah'ım. Ellerimizi yalın semaya değil senin izzet ve mağfiretine güvenerek sana açıyoruz, bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz bu Yasin-i Şerif hatminden her ne ecri mensubat hasıl oldu ise evvelen bizal evvelen bizzatülase-i mevcudat ekmelü tahiyyat Efendimiz Hazretlerinin mübarek elleri. Ya Rabbi, bu alemden nesilleri kesilmiş, arkasından bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış, bana da bir Fatiha okuyacak ümmeti Muhammed'in evladı yok mu diyen biçare din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi, sen kabul eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, amin diyen kardeşlerimizi ve bu Kur'an-ı Kerim'in okunmasına vesile olan kardeşimizi afat-ı araziye, afat-ı semaviye, yangın, zelzele, sel felaketlerinden muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Amin diyen kardeşlerimizi daima böyle hayırlı, dualı meclislere alıştır. Senin hoşnut olmadığın duasız, hayırsız meclislerden bizleri uzaklaştır ya Rabbel Alemin. Bütün peygamberler nefsi nefsi diye feryat ettiğinde sevgili Habibimiz Hazreti Muhammed Mustafa da livayı tam sancağını çekip ümmeti ya Rab, ümmeti ya Rab dediğinde, livayı tam sancağını çektiğinde bizler de Peygamber Efendimizin sancağı altında birleştik. Amin diyen kardeşlerimizi ve bütün ümmeti Muhammed'in evladını helal kazanç ile Mekke-i Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye ulaştır. Ya Rabbel Alemin. Amin diyen cemaatimizi ve bu Kur'an-ı Kerim'in okunma vesile olan kardeşimizi Son nefesimizde dahil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek cümlemizi Zat-ı ilahiyene, cemali ilahiyenin seyrede bizleri iman ile kavuştur. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah kabul etsin.
Kaymakam Bey, Sayın Kaymakam Bey köyümüze ziyarete gelmiştir.
Hayır yemeği duasına tesadüfen katıldı bizle bir amin dedi. Allah razı olsun kendisinden. Hepimizin Allah dualarımızı kabul etsin. Şimdi yemek yiyecekler. E, köylülerle burada biraz sohbet muhabbet ettikten sonra yaşlı ziyareti yapacak.
Kaymakam Bey, Sayın Kaymakam Bey köyümüze ziyarete gelmiştir.
Allah razı olsun.